Evet, bugün Five Nights at Freddy'de üçüncü gecedeyiz. Direkt continue deyip başlayacağım. Ya daha yeni başladık, Chica yok ortada ya. Ya yeni başladım kardeşim. Şu an mutfakta. Tamam, sıkıntı yok, mutfakta olabilir. Yani önceki gecelerde de zaten çok hızlı geldiler garip bir şekilde. Şöyle hızlıca bir kontrol ettim. Tamam, çok kameraya bakıyorum, belki sıkıntı oradadır. Biraz böyle boş bekleyeceğim, sonradan bakacağım. Mutfaktan ses geliyor zaten, şu an mutfakta eleman. Yanlış bilmiyorsam üçüncü gece e, Foxy de geliyor. Foxy'de kontrol etmek lazım. Eğer Foxy burada olmazsa burada It's time yazıyor herhalde. Şuraya bakıyorsun, buradan koşuyor, koşar koşmaz kapatman gerekiyor. Zaten onu da göreceğiz. Vakti geldiği zaman tamam, Chica burada, Chica mı Chica mi? Her neyse burada eleman. Biraz bekleyelim. Güzel güzel, sabit durması güzel. Hareket etti, hareket etti. Tamam, dibimde. Direkt dibimde. Merhaba. seksen dört olsun. Aa, gece bir olmuş bile. İyi iyi, fena değil. Tamam, buradasın, görüyorum seni, hiç sıkıntı yok. Bir de birazcık bekleyelim burada böyle. İyi bu arada, Bonnie hala gelmedi. Chica burada. Aa, gitti. Vallahi gitti. Tamam, burada. dört A kamerasında hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şarjımız çok fazla gitmedi. İyi idare ediyoruz şu anda. Burada Foxy'den falan da iz yok. Çok güzel. Bir daha bakıyorum. İyi, bu elemanların hiçbiri gelmiyor lan. Geçen oyunlarda çok rahatsız etmişlerdi beni. İyi iyi, güzel güzel. Bu gece de hızlı bir şekilde atlatacağız gibime geliyor. yetmiş iki olsun şarj, o zaman bakacağım. Ondan önce bakmayı düşünmüyorum. Biraz totemimsi. Totem tarzı. Hareket etti. Vallahi hareket sesi duydum. Yemin ediyorum hareket sesi duydum. Nereye gitti? Yok, kayboldu. Ha, burada. İyi, ta geriye kadar kaçmış ya. İyi, geride olması işime gelir. Kaybolmuş. Nasıl kaybolabilir? Aa, Bonnie de yok. Hiçbiri yok lan. Tamam. Bonnie burada. Koşar vaziyette. Aslında duruyor da. Chica da orada. Okey. Okey okey. Şu an iyiyiz. Şu an iyi durumdayız. Hareket ettiler. Yine hareket ediyorlar. Sürekli hareket ediyorlar. Chica dibimizde. Bonnie burada. Buraya geldi. Aynen. O adım sesi benden kaçmaz. Ben adım sesini duyarım kardeşim. Bonnie burada, okey. Orada kalsın eleman. Hareket etti. İyi gitti. Gitti. O ince ses duyuyorsunuz zaten siz de. Ha, burada, tamam. Okey. Yani kayboldu sandım. <laughs> Lan. Oğlum bu, bu tav şey ördek ne kadar hızlı hareket ediyor. Ördeğe full hız basmışlar. Diğerleri A F K herhalde. Neyse, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Bunu da halledeceğiz. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Müzik sesi geldi. O müzik sesinin neyin nesi hatırlamıyorum. Yine mi adım ses duydum lan ben? Aynen duydum. Ama nereye gitti ki?
Ha burada. Tamam. Şu beş numaralı odaya gitmiş. Yine hareket etti ya. Yine hareket etti ya. Tamam. Chica şu ilerideki kameraya gitmiş. Aha, Foxy <laughs> kendini gösteriyor. Böyle tip oğlum. Ne bana bakıyor Fred de bu arada. Bu burada. Bu burada. Foxy biraz buradayım dikkat et diyor. Hepsinin farkındayım. İyi, herkes yerinde kalsın. Bu şekilde iyiyiz. Bu şekilde devam edebiliriz. Beni bir rahat bırakın ama. Yine hareket etti. Yine hareket ediyorlar. Bir şey oluyor. Chica kaçtı. Tamam. Chica burada. Bonnie burada. Freddy burada. Foxy burada. İyi. Dörtlü orada dursun bakalım. Hareket ediyorlar. E, kamera karardığı zaman yer değiştiriyor bunlar. What's going on here brother? E, ama tek bir sıkıntımız var. Bonnie yok. Vallahi Bonnie yok. Neden? Bonnie sadece solda oluyor. Sağ tarafa gelemiyor benim bildiğim. Chica mutfakta. O Bonnie'yi görmezsem benim için tam burada. Bonnie burada. Freddy burada. Foxy burada. Bonnie burada. Chica da dibimizdeymiş. Çok hızlı geldi. Hoş geldin. Yine bir hareket duydum. Yine bir hareket duydum. Kamera açıldı yanlışlıkla. Hiç sıkıntı yok. Bonnie burada. Chica'yı bir kez daha kontrol edelim. Chica'ya bir şey oldu. Ne oluyor? Takır tukur ses duyuyorum ha. Bonnie de yok. Chica da yok. Ne it's time? It's time diyor. Ne it's time? What's time brother? Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Tam mutfaktan ses geliyor. Okey. Chica orada. Bizim Bonnie yok. Ama Bonnie burada saklanıyor. Okey. Okey. Bonnie'yi bulmamız iyi oldu. Bonnie kayboldu. Abi şimdi buradaydı ya. Ha tam buraya gelmiş. Hiç sıkıntı yok. Oradaysa bulduk. Mutfağın sesi gitti. Bu ne? Bunlar niye böyle oldu? Onlar niye öyle oldu? O niye, ne oldu? Ne oldu ki? Ha Bonnie yakınımızda. Chica kayboldu. Kapat. Kapat. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alıştık artık. Dodge'luyoruz bunları. Bunlar basit geliyor bize. Foxy burada. Bonnie burada. Bonnie burada bize rahatsızlık veriyor. Chica burada. Chica herhalde çıkmayacak. Yani bu şekilde full sadece aşağı bakarak bile günü bitirebilirim ama hiç riske atmaya gerek yok. Her türlü güç lazım oluyor derken <laughs> saatte altı yaptık. Güzeldi bu arada. Çok basitti. <laughs> Sadece Chica bayağı rahatsızlık verdi. Onun dışında her şeyi üçüncü gece için. Bakalım dördüncü gecede ne olacak? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.